Gönlüme yazdığım tek roman, ruhuma işleyen tek şarkı, kalemsiz kağıtsız satır satır ezberlediğim tek şiir. Nasıl anlatsam bilmem, bu gönül yalnız sana esir. Şiirlerim pek çok, yazdıklarım da öyle. Anılarım var, çok özel. Ama hiçbiri gönlüme yazılı değil böyle. Gözlerin görmediği, kimsenin duymadığı, derinde mi derinde, sadece gönlümün en gizli yerinde. Sana dair ne varsa, saklı mı saklı, ne sözlü ne yazılı ama mıh gibi çakılı yüreğimde. İtiraf etmek istesem de derinden duyduğum bir sesle hemen vazgeçerim, susarım. Bu benim kesin kararım. Kimselerle paylaşmam. Seni üzmekten korkarım. Ben ancak böyle mutlu olur, böyle yaşarım. Aşkın her türlüsüne saygım çok. Ama böyle sır dolu bir aşk dünyada yok. Filmlerde seyretsem şaşarım. Bu büyük sırrı kim taşımış? Ararım. Ama bilirim, gerçeği yansıtamazlar. İsteseler de mümkün değil, yapamazlar. Yaşamadan anlayamazlar, anlatamazlar. Bak, ellerimde kevser dolu içimsiz kadehler. Geçmiyor boğazımdan, geçmiyor. Sen olmadan kevser de olsa içemem. Şu gönlüm özleminle yanarken ne kevser ne zemzem saç seçemem. Bekliyorum sükûn dolu gönlümde.